Abi size sıfırdan, sırf o yüzden sesi kıstım. Balon patlatma oyunu BLOON TD 5 nasıl oynanır? Bunu göstereceğim abi. Direkt sıfırdan. Genel olarak maymun ovasından başlıyoruz bu oyuna. Bu ilk tur olamaz ki, böyle başlamıyordum. Bir saniye. Oyna. Evet pardon, maymun ovası. Tamam. Bu kadar zor bölümler oynadık ki bu artık çok kolay gelmeye başladı. Böyle başlıyor oyun. Şimdi herkesin ilk yaptığı şey büyük ihtimalle bir tane bu maymundan koymak. Ama çoğu insanlar ortaya koyuyor, sağa sola koyuyor. Ben abi her zaman bunu mesela ilk çıktığı yere koyuyorum ama bunu da tercih etmiyorum. Direkt bumerangı koyuyorum. Niye bumerangı koyuyorum? Niye buraya koyuyorum? Bumerang hem daha fazla patlatabildiği için hem de şunu aldıktan sonra direkt ileride kurşun balonlar gelecek. Kurşun balonları çok hızlı patlatıyor. Uzun menzili alıyorum. Buraya da vurmasını istiyorum. Az bir şey şuraya da vursa daha güzel olur tabii. Bir tane daha verdim. Şu an menzil olarak çok iyiyiz. Tek atışta daha fazla balon patlatmasını istediğim için gelişmiş hırkalar, neydi bunun adı ya? Gelişmiş halkalar, hırkalar dedim. Ondan sonra yıldız bıçaklar. Şimdi bir 3-4 round kafamız rahat. Bu zaten buradakine de vuracak. Hani o konuda bir telaşınız olmasın. Ondan sonra bu sniper bu haritanın her yerine vurur. Her yerine vurabilir. Onun için hiçbir problem yok. Bunda da genel olarak hızlı ateşleme çok iyi oluyor. Ve kesinlikle gece görüşünü açıp kamuflajlara vuruyorsunuz. Burada da kurşunlara vuruyor. Kamuflajlara da bu vuruyor. Orada bir kafanız rahat zaten. Bayağı bir rahatlıyorsunuz burada. Sonra bu en önemlilerden biri aslında. Yavaşlatmak için aşırı iyi. Kendisi de aşırı hızlı vuruyor. Ben bununla genelde muap yapışkanı vuruyorum. Çünkü yavaşlatmasını istiyorum. Eğer yukarı tarafa giderseniz burada kendi kendine patlatıyor. Burada da yavaşlatıyor. Ben muapları nefret ettiğim için muaplar da büyük balon arabaları, onlar da gelir yakında.
Buradan ne verelim bu maç? Hadi yıldız bıçak verelim ya. Bu oyun yıldız bıçak oynayalım. Bir atıcıyı ne kadar geliştirirseniz ona göre XP'sini kazanırsınız. Artık bu 120.000 XP'de olmuş. Tabii ilk başta bu kadar hero seçenekleriniz olmuyor. Ben yavaşlatıcım var. Donmuşlara ve kurşunlara vuran var. Kamuflajlara vuran var. Şu an aslında bende her istediğim şey var. Sonra ben bir tane de bu Ninja'dan istiyorum. Bunu şu an almamın sebebi daha bunu açamadım. Çünkü Ninja'yı çok az kullanıyorum ben. O yüzden bir tane daha Ninja koyacağım buraya. Sırf XP kasmak için bunlarla. Şimdi ben size şurayı da göstereyim. <clears throat> Bazılarında XP'm çok iyi mesela. Bunu medium'u hep kullanırım. Muz çiftliği para yapmak için. Çivi atıcısı. Bunu da aslında şimdiden koyabiliriz. Evet. Bak, bu da en aşağıda 1000. Bunun sadece fiyatı biraz pahalı. Şöyle koydum değil mi? Tamam. <clears throat> Bunu koyma nedenim de yine level atlatmak için. Şimdi ya çivili top koyacağız ya da uzun ömürlü koyacağız. Ben buradan çivili topa gitmek istiyorum. Şunun XP'sini açıp yukarıdan gideceğiz bu el. Artık hepsine vuran olduğu için ve bu da zaten çok hızlı atıyor. Sonra en sevdiğim medium var. Bu medium bir yerden sonra orman medium'u yaptıktan sonra hepsini tek öldürüyor. Yani şimdi onu göstereceğim. Biraz para biriktirmemiz lazım. Ve burada hepimizin kahramanları oluyor. Herkes farklı kahraman sevebiliyor. <clears throat> Ben de bu Benjamin'i alma sebebim, Benjamin bize aşırı derecede para veriyor. Yani tur başı 120 veriyor. İleride level atlayınca ona göre tabi artıyor. Şimdi biraz daha mesela 240 şimdilik böyle. Bak 1 2 şimdi bundan sonra hiç fark etmiyor menzili. Komple ormana vurabiliyor. Mesela bak 18.400 XP'deyiz. Bunu bir yukarı verelim.
Bir de geriye doğru hareket ettirip şeyini açalım. Kamuflajlarını açalım mesela. Buradan da ortaya verelim hadi. Orta ve aşağıya verelim. Şimdi 1200 almıştım evet. 720 verdi bile. Kendi parasını çıkarttı. Şimdi şu maymun muz çiftliği hep medium'un yanına koyun. Çünkü medium bunlarla birlikte daha fazla şu orman hediyesini yaptıktan sonra, bir saniye abi, size sesi gelmiyor da bana geliyor. Daha fazla para veriyor. Ne kadar maymun muz çiftliği varsa yanında. Ona göre ben hep buna veriyorum. Burada da kendi kendine para vermesi için maymun bankası yapıyorum. Ama bugün pazar yapacağım. Genelde maymun bankası yapıyorum. Oradan kendi kendine bana paramı veriyor. Buna ne dedik? Orta vereceğiz dedik. 18.000. Ha, bunu balon suyu açmak istiyorum. Bu da 14.000. Neyse bunun hepsini kendimiz zaten hallederiz. Ha, yukarıyı vermemişiz biz. Çok kötü oldu. Hiç istediğim gibi olmadı bu. Aşağı verelim bunda da o zaman. Gerçekten istediğimi yapacağım deyip yapamadım. Mesela bak bu çok zor kesiliyor. Ve biz de hata yaptığımız için direkt kaybettik. Ben oyunu biz burada kaybettik. Ben mesela bunu komple unuttum. Ben bir devam edeyim. Size onu da göstereyim. Balon geliyor böyle. Buna direkt mesela şu. Şu direkt patlatıyor bunu. Tabii şu an değil. Direkt patlatabiliyor. O patlattıktan sonra zaten yine bu 4000 tane vurmuş. Yani şu an 4000 tane vuran çok nadir kişi vardır burada. Biraz anlatırken odağı kaybedip saçma sapan hareketler yaptım. Şimdi şuraya bir tane daha koyacağım. Onu da koyma sebebim yukarıyı vermek istiyorum aslında. Ben yukarıyı vermeyi komple unuttum burada. Bakın şimdi 2000 tane biriktirmiş bu. Biraz daha para kazandıktan sonra bunu aşağı vereceğiz. 2700. Aşağıya. Bu artık kendi kendine yapacak işini. Bunu da yapacağız. Bunu da yapacağız. Artan üretim yapalım buraya. Buraya da artan üretim yapalım. Şimdi hızlı ateşleme. Kendisi hızlı hızlı vurur. Buradan yukarıya vereceğiz dedik. Çok güzel.
Acil bana ama pazar lazım. Pazarı yaptıktan sonra kafamız biraz daha rahat olacak. Bir tane şöyle ev koyuyorum. Şöyle koyayım. Tamam, hepsini olsun. Buradan aşağıdaki maymun kasabasını yaparsanız komple içeride bulunanlar iki katı para alıyor. Burada zaten yazıyor. Saldırı hızını arttıralım. Buradan da 10.000 bekleyeceğiz ama bunu biraz beklemesi can sıkıcı. Bu zamana kadar 2200 yani parasını neredeyse çıkartmış. Tam çıkaramamış olsa da. Mesela bu şu an buradaki en yüksek seviye. Önce pazarı kuralım. Pazardan zaten ekstra nakit geldiği için bize hiçbir şey uğraşmaya gerek kalmadan çivili top mesela. Bu da artık top yığını atıyor. Mesela 18.000 yok, bu muydu? Evet, 18.000 demiştik. Sonra bunu açtıydık. Allah Allah. Neyse. Burada bir de simyacıyı açmak istiyorum ben. Bunu üçüne de farklı şey vereceğim. Ama dur. Diğerine bastığım için geçen oyunda bunu yapmıştım. Birine aşağıya, birini de yukarı vereceğim burada. Burada aşağıya vereceğiz buraya. Buraya da pazarı verdikten sonra zaten kendi kendine hiçbir şey yapmadan. Gördüğünüz gibi. Ama ben buraya bir tane daha koyabilmem lazım. Tamam, güzel. Pazar merkezini yaptık. Şimdi 4900 yapmam lazım benim. Onun kavuçuktan altına. Bunda daha güçlü etki alacağım. Mesela bunlar hep o öfkeden alıyor. Muab suikastçısı. Muab suikastçısı gelenleri patlatıyor. Mesela buradan da Muab yapışkan almak istememin sebebi de direkt onu yapışkan anlattığı için yani. Şimdi biraz daha para biriktirip şu 4900'e bastıktan sonra aşırı derecede bir rahatlama gelecek bize. Aslında şöyle yapabilirim. Şuradan 10.000'i aldıktan sonra da yapabilirim. Bitti tabi. Serbest oyun. Bir de ben hep ortada oynuyorum. 10.000 paramız var. Buradakiler artık iki katı para üretecek bize. Mesela şunlar şimdiye kadar hepsi kendi parasını çıkartmış bile. 7000, 5000, hani bunlara bu kadar masraf yapmadık biz.
Bu 1200 almıştık, 7000 yaptı. Yani saniye başı geliyor artık zaten. Ormanın hediyesi aldım. Bu şimdi bize artık her tur para verecek. Maliyeti en az bir 10.000 var bunun. Şu ana kadar harcadığımız para. Ama şimdi bundan mesela bu çok güzel. 14.000 XP olmuş bu. Çok güzel olmuş. Açalım. Sabotaj yapacak bu şimdi hepsini. Biraz güçsüzleştiğimi hissediyorum burada ben. O yüzden buna basalım bir tane. 5 güzel. Mesela kaç vermiş? 840. Yanında olduğu için daha fazla veriyor. Buna yapışkan verelim. Güzel. Bu şimdiden 41.000 tane vurmuş. Hiç kimseyle bağlantı kurmadan mesela. En güzeli de o bu. Bunu biraz daha yapışkanını arttıralım. Bir yerden sonra zaten burası iyice karışacak. Mesela bunu artık bir de şöyle yapabilirim. Bura biraz daha mantıksız. Şöyle koysam. Şöyle koysam. Bir tane daha koyamıyorum böyle ama böyle koyabilirim. Bunu bilerek kutsal erişim. Bunu yine aynı şekilde sırf paralar gelsin diye. 840 geldi mesela. Bunu bir tanesini pazar yaptım bile. Şarjımız bitiyormuş. Bir tanesini daha pazar yaptım. Bir tanesini daha pazar yaptım neredeyse. Hepsini pazar yaptıktan sonra artan üretim yapacağım. Mesela şu an bunlara hiç bakmama gerek yok. Gayet hızlı vuruyor. 4000'di değil mi? 4100. 3828 tane vurmuş. Mesela. 7000 param oldu bile şu an. Bunların hepsini basalım. 15.000 15.000 bundan sonra tek tek 15.000 yapabilirim. Şimdi yavaştan bizim süper kahramanlarımızı çıkartmamız lazım ortaya. Çünkü bir yerden sonra gerçekten zorlu rakipler geliyor. Bunu da verelim. Ben genelde robo maymunu tercih ediyorum. Mesela 12.000. Evet, şuradan harika bir para akışı geliyor bize.
8000, 2600, 2600, birazdan hepsinin parası çıkacak bize. Mesela ne yapabilirim? Bunu hemen pazar merkezi yapabilirim. Bu çok daha fazla verecek mesela. 8000, bu 11.000. Şimdi izleyin bir iki tur sonra. Simyacılara bastık. Bunların XP'si biraz sürecek çünkü geç koyduk bunları. 29.000 sonra Yıldız Bıçak Lord'u yapıyoruz. Şimdi bu en altı bilerek basmıyorum. Çünkü muz çiftliklerinin gelirlerini emiyor. Yeni maymunlar için yer açıyor. Aslında şuraya yapabilirim belki. Hatta yapalım istiyorsanız bir tane şöyle. 28.000 XP ihtiyacım varmış. 25.000 var benim. Mesela bu artık XP meselesi. Onu da şöyle yapacağım. Sırf XP alabilmek için. 25.000 bu ondan sonra hasar vurmaya başlıyor. Tabii onun için bir 25.000'e ihtiyacımız var. Hızlıca şimdi para biriktirmem lazım. Tamam, artık hepsi, yani alan içindekiler tabii hepsi dedim. Tamam, güzel, 25.000. Bu da vuruyor. Bu da vurduğu için XP artma olasılığı artıyor. 28.000'de de bunu açıp onu size göstereyim ben bir. Şimdi bizim ama yavaştan artık şu ekstraları yapmamız lazım. Mesela 3 tane şundan koyabilirim. Yan yana. 5000 daha hızlı yapalım. Güçlü oklar yapalım. Tabii bunun hedefi diğeri gibi keskin bir hedef değil. Bunu keşke gösterebilsem ama gösteremiyorum. Mesela yani bunun alanına bakın, bir de bunun alanına bakın. Bu %100 isabetli, bu o kadar isabetli değil. Ama tabii hasar olarak hangisi daha fazla olur onu tartışırız. 27.000'im var mesela. Bir tane daha koyacağım bundan. Çünkü yan yana olunca daha güçlü olduklarını düşünüyorum. Burada da aşağıya veriyorum. Tabii aşağı yine iyi değil. Bu direkt odaklı vuruyor. 32.000, 4.000, 7.000 tabii. Mesela lazer olduğu için Şu an 28.000 oldu. Evet. Şimdi onu göstereceğim size. Artık hepsi açıldı. Gördünüz mü? Bura gayet ferahladı. Ve ayrıyetten onun parasını da böyle alıyorum. Evet. Şimdi helikopterlere geldik. Helikopter takip takip takip. Apache. Ben hep Apache şey yapıyorum abi. Hepsinde takip yapıyorum tabi. Çünkü fareyi götürerek uğraşmak istemiyorum. Öyle gayet güzel şu an. Sadece bunu otomatik toplamıyor artık kendisi. 25.000'de bunu yapacağım artık. Ya, hedefimiz o yani. Bir saniye. Neyse şimdi oyuna odaklanalım biraz. Cinok desteği, özel kuvvetler alalım. 45.000 paramızda tabi başka bir şey alacağız. Bunu elit koruyucusunu alalım. Keşke 25.000 bekleseydim. Şu ha buna hiç vermemişiz, okey. 25.000. Bak abi şimdi bu Cinok desteği sevmediğin bir şeyin yerini değiştirmek istersen çok güzel oluyor. Mesela şunu bir 25.000'i vereyim. Kafa bir rahatlasın şurada. Sonra medium'a 30.000'i vereceğim. Ha bak bu ne demiştim? Bu bunu geçer demiştim. 20.000 fark atmış bunu. 3.000 gerideydi. Bak 50.000 para biriktirmiş. Bunu ne kadar erken koymanın faydasını görüyorsunuz abi işte. Anlık maymun kazanmışım. Hiçbir işime yaramaz. Süper yapışkan mesela 24.000 bunu alabilirim. Artık muapları da yavaşlatıyor komple. Mesela orada hep yavaşlıyorlar. Bu Cinok desteği de pardon bu size şey yapıyor. Adı neydi onun? Can veriyor ve para veriyor biraz. Mesela bu bile 300.000 tane patlatmış. Sonradan yaptığımız adı neydi onun? Bir yapıt yani. Aslında yapma amacımız da o değildi ama 29.000 şunu hemen basalım. Bir yerden sonra zaten görüyorsunuz hiçbir şey gözükmüyor oyunda.
Hatta ben biraz şöyle yapacağım. Füze rampası yapacağım. Yani biraz şöyle muaplara karşı. Yani ücretsiz 27 tane oyun bitti. Ben bundan hiçbir şey anlamadım. Devam edelim. Onu bir size anlatayım. Devam et. Şimdi 70.000 para lazım bunun için. Bunu yaptık. Tamam. Bunu koyduk böyle. Bunu da aşağı verdik. Füze rampası yaptık. 29.000. Süper menzil yaptık ve lazer. Güneş. Kesinlikle güneş bu oyunun en güçlüsü. Zaten inanılmaz pahalı. Şuradan mesela. Aşırı derecede para yapabiliyoruz abi böyle. Şimdi bunu da verdik. Mesela bak 70 binde bunu alıyoruz. Bu bitti artık. Bu da bitti. Benim acil bir 70 bine ihtiyacım var. Şu an onunla işimiz yok bizim. 400 bin. Bu kaç? 500 bin tane patlatmış. 60 bin patlatmış. Hemen 70 bin alıp kenara çekilmemiz lazım abi şu. Hemen. Evet 79 bin çok güzel. Tamam. Artık bu süper maymun Bloon savar oldu. Tüm maymun çeşitlerini. Hiç fark etmiyor. Çok deli vuruyor bundan sonra. Bak 56 bin 30 bin hani. En fazla yaptığımız yatırım bunlara 20 bin. Ama aldığımız karşılığı çok güzel oluyor biraz daha zaman geçince. Sadece 70 binde şunu denemek istiyorum. Oyun müsaade ederse hiç sanmıyorum ama. Oyun bitti. Neyse abi yapacak bir şey yok buna. Böyle abi. Böyle oynayabilirsiniz bu oyunu. Bir sonraki oyunlarda görüşürüz.